Bir yıldır biz bu yola çıktığımızdan bu yana öncelikle geçen 2022 yılın Ağustos ayında ilk basın açıklamamızı yapmıştık. O günden bugüne mücadele mücadele ikinci ayın 17'sinde 2023'te kooperatifimizin genel kurulunu yapmış bulunmaktayız. Yani 5-6 ay çalışma sürecinde bu kooperatifin kurulmasına vesile olduk. Ekip arkadaşlarımın hep birlikte özveriyle çalışma sonucunda. İkinci ayın 17'sinden beri bugüne kadar yaklaşık 8,5 ay geçmiş bulunuyor. 8,5 ay içerisinde biz neler yaptık? Öncelikle 127 milyon plazman gelerek bu parayı esnafımıza, sanatkarımıza dağıtımını sağladık. Yani biz o günden bugüne kadar 127 milyon para dağıtmışık. Devletimizin bize göndermiş olduğu esnafına, sanatkarına nefes kredisini paylaştırmış olduk. Tabii bu parayı paylaştırırken bunun içinde de aşağı yukarı 2511 bin lirada vermiş olduğumuz kredilerden geri dönüşüm kredilerini sağlamışık. Bu arada ne olmuş oluyor? 335 kişiye biz kredi vermişik. 335 kişiye kredi vermişik. O gün ne dediysek bugün hepsi sonuçları net çıkmaktadır. Çünkü biz o gün bugünü görüyorduk. Ne dedik o gün biz? Ben diğer kooperatifte 12 yıldır başkan vekilliği yapıyordum. Seçkin Geçer kardeşimizle beraber orada hizmet ettik. Esnafımız 300 kişi, 400 kişi hep sıra bekliyordu. Bu kredileri veremiyorduk. Neden veremiyorduk? Esnaf çok kalabalık olduğu için veremiyorduk. Hatta ve hatta tüm esnafımıza can suyu olabilmek için 500 isteyene 300 verip diğerine de bir kredi kalsın diye mücadele ediyorduk.
Tabii o zaman ne dedik biz? Allah nasip eder de biz bu kooperatifi kurarsak bir yıla varmaz Ali Rıza Başkanım yatırım kredisini verecek duruma gelir demiştik. Ve bugün ne oldu? Şu anda Ali Rıza Başkanım açıklama yaptı. Yatırım kredisini verebilecek güce sahibiz. Bunu açıkladı. Nasıl verebiliyor bu yatırım kredisini? Çünkü ikinci Esnaf Kefalet Kredi Kooperatifi kurulunca ister istemez oradaki yığılmayı, orada bekleyen esnafımıza krediyi biz verdik. Onun eli hafiflemiş oldu. Ondan ötürü ve biz burada esnafımıza, sanatkarımıza, Tekirdağ ilimize çok faydalı bir iş yaptığımıza inanıyorum. Zaten o zaman da inanıyorduk. İnanmayanlar olsa bile çok az sayıdadır. Tekirdağ tek bir yumruk oldu ve bize de güvendi, inandı. Biz de onların güvencini, samimiyetini kesinlikle hiç utandırmayacağız. Ve biz bu aşamayı yavaş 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 buralara geldik. Yatırım kredisini ticari kredi, diyelim ki esnafımızın bir aracı var, ticari aracı var, eskimiş, yeni araba alacak. Onu veriyor, bir tane olacak. Onu satıyor ve bizde krediye başvuruyor. Aldığı araca göre biz 1500 lira, 1,5 milyon krediyi ticari araca veriyoruz. Bu 7 yıl ödemeli. 7 yıl ödemeli. Veyahut da bir iş yeri alacak ama ticari iş yeri olmamış olacak. İlk iş yeri. Araçta da ilk aracı, dükkanda da ilk dükkanı, iş yeri olacak. Ona da 1,5 milyon veriyoruz. Ama dükkanda, taşınmazda 10 yıl. 10 yıla yayıyoruz. Ötekini 7 yıla, dükkanı, aracı 7 yıla, taşınmazı dükkanı 10 yıla yayıyoruz. 10 yıla yaydığımız zaman bunun 1,5 milyon kredinin 7 yılda, 7 yıllığı hesaplarsak ilk taksidi 44.900 lira geliyor. Son taksidi de kaça kadar düşüyor? 13.800 liraya kadar düşüyor. Dükkanda 10 yıla yaydığımız zaman ilk taksidi 39.500'e başlıyor. Son taksidi de 12 13 bin liraya kadar düşüyor. Şimdi düşünseniz Türkiye Cumhuriyeti'nin enflasyonu bugün 2 yıl vatandaş belki zahmet çeker ama 2 yıldan sonra da bu kira gibi kalır dükkanı, bedava dükkan sahibi olur, bedava araç sahibi olur. Yani ticari araçlarda bir tane, o da bir tane olacak. Yani bir tane arabam var, ikinci alayım yok. Bir tane eski, Onu verecek eski arabasını, ikinci arabasını alacak.
Diğerini alacaksın.
Tabii ki ben ilk günden bugüne kadar esnafımız, sanatkarımız, tüm Tekirdağ'da yaşayan kardeşlerime, abilerime, esnafıma çok teşekkür ediyorum. Bizleri hiç yalnız bırakmadılar. Biz de onlara en güzel şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz ve çalışacağız. Siz de geldiğiniz için size de çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.